Merhaba sevgili dostlar. Bir Hüsnü Meşgale videomuzda tekrar bir aradayız. Bugünkü videomuzu dışarıda çekiyoruz. Malum bu aralar korona salgını nedeniyle herkes evlerine kapanmıştı. Bugün ilk kez e, uzun bir aradan sonra zorunlu ihtiyaçlarımızı gidermek için dışarı çıktık. Dışarıda da insanların tepkisini görmek nasip oldu bu vesileyle. E, Almanya'da insanlar şu an çok da fazla gerginlik yaşamıyorlar. Normal bir hayat gibi hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. Morallerini yüksek tutmaya çalışıyorlar. Ama e, sokaklarda gezdiğimizde göreceksiniz ki o cıvıl cıvıl şehir artık ne yazık ki yok. İnşallah videomu izledikten sonra siz de bunu göreceksiniz. Bu arada unutmayın, lütfen videomu beğenin, kanalıma abone olun. Şimdi Mülheim sokaklarında gezmeye başlıyoruz. Birazdan bulunduğum şehirde Almanlar tarafından Küçük İstanbul diye adlandırılan bir caddeden geçeceğiz. Bulunduğum şehirde Türklerin yoğun olduğu bir cadde burası. O yüzden Küçük İstanbul deniliyor. Normal bir zamanda hafta sonu cumartesi günü e, cıvıl cıvıl olan bir caddenin birazdan halini göreceksiniz nasıl diye.
Evet, şu an o caddedeyiz. Gördüğünüz gibi nadir insan var. Normalde burası şu an cıvıl cıvıl olması gerekiyordu. Hemen sol tarafta büyük tren istasyonu. Ona rağmen görüyorsunuz ki çok fazla insan yok. Evet dostlar, gördüğünüz gibi koronavirüsü tüm ülkeleri etkiledi. Almanya'yı da etkiledi doğal olarak. Sokaklarda fazla insanlar yok. İnsanlar sadece zorunlu ihtiyaçları için çıkıp tekrar evlerine. Evet dostlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Almanya sokaklarını daha fazla canınızı sıkmayalım. Bu yolculukta bana sevgili eşim Nadide eşlik etti. Sizlere de hayırlı günler diliyorum. İnşallah bir an önce bu korona illetinden kurtulur. Tekrar o insanların cıvıl cıvıl olduğu, sokaklarda özgürce dolandığı günlerde buluşuruz. Şimdilik hepinize sabırla izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki Hüsnü Meşgale videomda tekrar görüşmek ümidiyle. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.